Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Kolay Arapça Dil Bilgisi derslerimizde fiil muzari cezmedenlere gelmiş bulunmaktayız. Daha önceki dersimizde fiil muzari arkadaşlar nasb edenleri incelemiştik. Değil mi? Fiil muzari nasb edenler en, len, key, idendi. Kaidemiz neydi? Yunsabul fi'lül muzari'u, fiil muzari nasb edilir, nasb olur. Meta sebekahu ahadun nevasibil erbaati, dört harften birisi kendisinden önce geçtiğinde. Evet, onu dört harften birisi geçtiğinde. Yani ondan önce dört harften biri geldiğinde ki o harfler ve ye en, len, key, izen, o harfler en, len, izen ve key harfleri dedik. Şimdi bugünkü dersimizde evet cezmul fi'lil muzari'i, fiil muzari'nin cezmedilmesi. El emsiletü, örneklerimiz, misallerimiz arkadaşlar. Evet, lem yahfaz Muhammedun dersehu. Muhammed, bakın lem yahfaz, ezberlemedi dersini. Muhammed dersini ezberlemedi. Lem yankati' nüzulül matar. Yağmurun yağması kesilmedi, durmadı. Lem yakbid ahadun alel. Hiç kimse hırsızı yakalayamadı. La tekul ve ente şeb'an. Tokken yemek yeme. Ve la tuksir mined-dahiki. Çok gülme. Ve la tusri' fis-seyri. Evet, hızlı yürüme. İn teftah nevafizel hucrati. Eğer odanın kapısını açarsan yeteceddet hevauha. Odanın havası yenilenir. İn teclis fi mecrel heva. Eğer hava akıntısında, ceyranda oturursan temrad, hasta olursun. İn yusafir ehuke. Eğer kardeşin yolculuğa çıkarsa tusafir, evet, ma'hu, onunla birlikte sen de yolculuğa çık. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar lem burada cezmetmiş, la cezmetmiş, bir de in burada cezmetmiş. Şimdi bununla ilgili bilgiler. Yeştemilu kullu misalin min emsilesi sitteti. Evet, el-ula. Diyor ki burada ilk altı örnekte her bir örnek, ilk altı örnekteki her bir örneğimiz, her bir misalimiz, değil mi?
Yeştemilu ne yapıyormuş? Kapsıyormuş. Küllü misalin minel emsileti sittetil ula, ilk altı örnekten her bir örnek kapsar. Ni ala fi'lin mudari'in. Neye şamil oluyormuş? Ne üzerine? Ala fi'lin mudari'in, fiil muzariye şamilmiş. Fiil muzari içeriyormuş. Ki öyle fiil muzari ki kablehu, ondan önce vardır. Ehadul harfeyni lem ve la. Evet, iki harften birisi ki lem ve la'dır. Lem ve la kendisinden önce geçen fiil muzariyi evet kapsadığını görürüz. Bu ilk altı örneğin şu iki harfi içerdiğini görürüz. Ve yedullul harful evvelu, ilk harf ki hangi harfimiz? Lem. Bu harf delalet eder, ifade eder. Ne üzerine delalet ediyor? Ala nefil fiili fi zamanil madi. Geçmiş zamanda evet bir işin olumsuz olmasına, olumsuzluğuna delalet eder, olumsuzluğunu ifade eder. Ve yufidul harfu thani, ve ikinci harfte la, burada la var ya, la tekul, o ikinci harfte ifade eder, işaret eder. Neyi ifade ediyormuş? Nehyel muhatabi anil ameli. Evet, muhatabın karşıda olan kişinin işi yapmaktan nehyedilmesini, işi yapmamasını ne yapar? İfade ediyor. Yani bir işi yapmamasını ona ne yapıyor? Emrediyor. Yapmamasını talep ediyor. Ve izâ teemmelte âhire kulli mudari'in, her muzari'nin sonunu düşündüğünde ki mesbukin geçilmiş, kendi önce geçiyor. Bi ahadi hâzeynil harfeyni, şu iki harften biriyle geçilmiş her fiil muzari'nin sonunu düşündüğünde, incelediğinde, yani kendisinden fiil muzariden önce bu iki harf geldiğinde lem ve lam fi hâzil emsileti, bu örneklerde ve fi gayriha, ve bu örneklerin dışında da eğer ki lem ve la bir fiil muzariye gelirse, fiil muzariden önce geçerse vecettehu meczumen, sen o fiil muzari cezmedilmiş olarak bulursun. Öyle görürsün onu. Evet, lakinneke, ancak sen İzâ hazefte, hasfettiğin vakitte hâzel harfi, o harfi lem ve la'yı hasfedip kaldırdığın zaman vecettehu, sen o fiil muzari bulursun. Merfu'an, refedilmiş şeklinde bulursun. Min zâlike, bundan dolayı nera, görürüz. Enne kullen, her biri min hâzil harfeyni, şu iki harften her biri İzâ dakale alel mudari'i, fiil muzariye geldiklerinde, dahil olduklarında cezeme ahiruhu, sonunu, ahirini ne yapar? Cezm eder.
Ve izâ teemmelte, incelediğin zaman el emsilete selâsetel ahirete, son üç örneği incelediğinde vecette bulursun külle misalin minha, o örnekten her birini mebduen bil harfi in, in harfiyle başlanıldığını, yani bakıyorsun muzarinin önünde in harfi olduğunu görürsün. Ve müştemilen ve kapsadığını ala fi'leyni mudari'ayni meczumeyni, iki evet cezimli fiil muzari'yle şamil geldiğini, kapsadığını, içerdiğini görürsün. Evet. Husulül evveli minha şartun fi husulül thani. O minhuma. Husulül evveli birincinin meydana gelmesi. O iki tane fiil muzariden minhuma, o iki fiil muzariden birincinin oluşması, meydana gelmesi şartun şarttır. Nerede şarttır? Fi husulül thani, ikincinin oluşmasında meydana gelmesi şarttır. Yani şart ve ceza burada söz konusudur. Ve fethun nevafizi fil misalil evvel. Mesela örnek olarak birinci örnekte pencerelerin açılması şartun şarttır. Fi teceddüdil hevai, havanın yenilenmesinde şarttır. Vellezi efade şarta ve şartı ifade eden, evet, vellezi o fiil ki efade şarta nedir? Şartı ifade etti. Ve cezeme cezme oldu küllün minel fi'leyni. Evet. Küllen minel fi'leyni ve cezeme, evet. Her fiilden her birini cezmeden şey huve in indir. Tamam mı? Vellezi efade şarta. Vellezi o harf ki diyelim, o kelime ki efade ifade ediyor. Eşşarta şart. Bir. Şart manası ifade ediyor. Ve cezeme cezmediyor. Kullen minel fi'len ve her bir iki fiilden her birini, yani her iki fiili de cezmeden o kelime hüve o kelime in indir. Bu örneklerimizde evet in, in, in teftah yetecedded, in teclis temrat, in yusafir tusafir. Misallerinde, örneklerinde gördüğümüz gibi o iki fiil muzari cezmeden birincisini şart, ikincisini ceza olarak cezmeden kelimemiz nedir? İndir. Ve lidalike bundan dolayı tüsemma isimlendirilir in. Arkadaşlar in kelimesi evet harfe şartin ve cezmin, şart ve cezim harfi diye ne yapılıyor? İsimlendiriliyor.
Evet. Ve yusemmel fi'lül evvel. Buradaki ilk fiil, ilk cezmedilen fiil muzari isimlendirilir. Fi'le şartı, şart fiil diye. Vel fi'le thani ve ikinci fiil de isimlendirilir. Cevabe şartın, şartın cevabı olarak isimlendirilir. Yüzzemul fi'lül mudari'u. Fiil muzari cezmedilir. İzâ sebekahu harfun cazimun. Evet. El kavaidi kurallarımız. 14. kuralımız demiş. Evet. El yüzzemul fi'lül mudari'u. Fiil muzari cezmedilir. Evet. İzâ sebekahu onu geçtiği zaman harfun cazimun cezmeden harf. Yani kendisinden önce cezmeden bir harf geldiği zaman fiil muzari cezm olur. Kel hurufil atiyeti aşağıdaki harfler gibi ki ve o harfler de lam ve la nahiye ve in, lam, nehilası ve indir. Arkadaşlar biz Avamil kitabında cezmedenleri 15 olarak saymıştık değil mi? Bunlardan ilk dördü lem, lamma, emir lamı, nehi lası bir fiil muzari cezmedenlerden. İn, mahma, mamen, eyne, mete, enne, eyyü, haythma, izma, izama bunlar da iki fiil muzari cezmedenler olarak biliyoruz. Bunu da ilave bilgi olarak aklımıza koyalım. Evet, 15. kuralımız lem ve la innahiye, lem ve len nahiyetu, lem ve la nahiye teczimani fi'len mudariyen vahiden bir fiil muzari cezmederler. Vel harful evvelu birinci harf yenfi husulel fiili fiilin meydana gelmesini ne yapar? Nef ediyor. Olumsuz yapıyor. Fiil mazi geçmiş zamanda. Geçmiş zamanda bir işin meydana gelmeyeceğini ifade ediyor. Değil mi? Gelme işini kaldırıyor. Olumsuz hale koyuyor. Yani gelmeyeceğini, olmayacağını, olmadığını diyelim ifade etmek için oluyor. Ve thani ikincisi de yenha nehyediyor, yasaklıyor. Yani yapılmamasını istiyor. An amel fiilin bir işi yapmaktan nehyedilmesini. Yani bir işin yapılmamasını talep ediyor. İkincisi de nehi ne demek? Yapılmamayı talep demek. Evet. 16. kuralımız in peki teczimu fi'leyni in kelimesi iki fiilim cezmeder, fiil muzari cezmeder ve tüfidu ve ifade eder, anlatır. Neyi? Enne husulel fiilil evvel birinci fiilin meydana gelmesi şartun fi husulül fiili thani ikinci fiilin oluşmasına şarttır. Manasını da ifade etmiş olur. Yani şart ve ceza manası vermiş olur arkadaşlar in. Tabi sadece in değil. İn, mehma, mamen, eyne, meta, eyyu, enne, haythuma, izma, izama bunlar da fiil muzari cezmedendir. Alıştırmalarımız. Arkadaşlar alıştırmalardan birer tane veya ikişer tane çözelim.
Ve zaten metnimizde alıştırmalarımız var. Ne istiyor bizden? Manaya fazla girmeden. Ayyinil ef'al mudari'atel mezumete fil cümel ati. Aşağıdaki cezmedilmiş olan fiil muzarileri ne yap diyor? Arkadaşlar. Aşağıdaki cezmedilmiş fiil muzarileri, evet, ne yapacakmışız? Arkadaşlar. Tabii ki o fiil mudarileri tespit edin diyor. Peki. Bakalım. Gâmetis sema, gökyüzü kapandı. Velem tumtir, yağmur yağmadı. Bakın velem tumtir. İn takrub, karibe yakrubu, karube yakrubu olarak bunu kabul edelim. Karube yakrubu, yakın olmak. İn takrub minen nar. Eğer ateşe yakın olsan teş'ur bi hararetiha, ne yaparsın? Onun sıcaklığını hissedersin. Tamam. Bakın. Takrub, teş'ur. Lem yahdur. İn tutlif tedfa. İn teteavvet, evet, la teteavvet kesretel mizah. Çok şaka yapmaya alışma. İn tadrib yahmiş. İn tadrib kıtten, bir kediye vurursan yahmişke, seni tırmalar. La teşrab, içme. Bakın cezimli. Belaga yeblagu la teblağ. Evet, belaga yebluğu la tebluğ. Ne yapma? Ta'amen kable en tucide madgahu, çiğnemeden, onu iyi çiğnemeden önce, evet, yemeği yutma. Evet. Lem yugarrit, ötmedi. Sonra lem et'ab, yorulmadım. Burada işaretlemiş olduğumuz fiil muzariler cezmedilen fiil muzarilerdir. Peki burada ne diyor? Başlarına lem getir diyor. Getirelim bakalım. Lem yusmir. Bakın. Lem yeteahhar. Cezm oluyor değil mi? Lem yahdur. Muhammedun ma'ehi. Muhammed kardeşiyle beraber gelmedi. Lem yeteallem es-sibahete. Yüzmeyi öğrenmedim. Lem udayyi. Değil mi? Lem udayyi gibi. Lem yahlub. Ne? La getirelim. La tulevvis. Kirletme. La tadrib. Vurma. La teşrab. İçme. La tutlif. Telef etme. Bozma. La te'huz. Tutma. Evet, alma. Ma telbes. Dokunma. İn getirelim. İn tuhmil fi amelik tendum. Eğer işinde ihmalkar davranırsan pişman olursun. İn takra kesiran teteallem kesiran. Çok okursan çok öğrenirsin. Bakın.
İn testahimme. İn testahimme bil ma bil el barid. Soğuk suyla banyo yaparsan evet yusibkel zukam, sana evet soğuk algınlığı isabet eder. İn tekül fakiyete el ficcete temrit. Evet, ne diyor burada? Eğer ki sen meyve yersen hasta olursun diyor. Peki el ficcete ne demekmiş? Ona bakalım bir. El ficceteyi arkadaşlar ben hemen sözlüğe bakıyorum. Ham yani ne demek? Olmamış el ficce. Tamam. İn tüznib tendem. Günah işlersen pişman olursun. İn tada yedeke, eğer elini koyarsan evet tetelevvez bil medadi. Ne yapıyor? Medat ne demek arkadaşlar? Midat yani mürekkep demek. Bil midadi. Mürekkeple ne olmuş olur? Kirlenmiş olur. Peki in teştehit, işte in yastuk, işte in tesma, in tüsafir, testefit gibi bunlar hep nedir? İnin cezmetmiş olduğu fiil muzarilerdir. Peki burada nedir? Başına lem getir diyor. Lem aksur fi vacibat. La tüşahid, bakın hep cezimli. El beramice, garel hadife. İn tezakire tüzakir tence. Şimdi lem, la ve inni cümleler kurmamızı istiyor. Lem aksur, kısaltmıyorum. Yani eksik yapmıyorum. Fi vacibati, görevlerimi, ödevlerimi. Ödevlerimde eksiklik yapmıyorum. La tüşahid el beramece. La tüşahid el beramece. Berameç ne? Program. Programları evet nasıl bir program ama gayrel hadifeti. Maksatsız, hedefsiz, bir faydasız programları izleme. La tüşahid. Şahede, tüşahidu. Başına lem geldi. Nehi oldu. La tüşahid oldu. İn tüzakir. Eğer çalışırsan tencah. Başarıya ulaşırsın. İn tüzakir. Görüyorsunuz. Eğer çalışırsan. Burada in ne yapmış? Tüzakir'i cezmetmiş. Şart olarak. Tencah'ı da cezmetmiş. Ceza olarak. Peki. Geçelim. Burada diyor? La temzah. Şaka yapma. La turafikil eşrar. Kötülerle birlikte olma. Kötülere murafakat etme. Onlarla beraber olma. La tuazzib el hayvanat. Hayvanlara eziyet etme. Gördüğünüz gibi bunların hepsi cezmedilmiş fiil muzaridir. Peki lemle gelelim. Evet. Evet. Hemele ihmal lem ühmil dürüsi. Lem ühmil ne demek? İhmal etmedim. Derslerimi ben ne yapmadım? Ehmele yuhmilu ihmalenden geliyor ifal babı. Lem ühmil durusi, derslerimi ihmal etmedim. Evet. İn teski el hayvane tu'cer. Eğer hayvanları sularsan ne olursun? Mükafatlandırılırsın. La tekzib, yalan konuşma. La tes ne diyor? La tusrif, israf etme. La tesrik, hırsızlık yapma. Değil mi? La tehun diyor ya. Hane yehunu. Arkadaşlar. Hane, hane, ihanet, yehunu. La tehun. İhanet etme el emanete emanete. Evet. La tebi' ma leyse lek, senin olmayanı satma gibi. Peki burada bizden ne istiyormuş? Evet, burada da arkadaşlar i'rab yapıyor herhalde anladığım kadarıyla. İrabı bir bakalım şöyle beraber yapalım, sonra oraya döneriz. Evet, nemuzec alıştırma. Lem yusafir, yolculuğa çıkmadı. Kim? Feridun Ferit. Burada lem nedir arkadaşlar? Harfu nefin, nefi ve cezmin cezm. Nefi ve cezm harfidir. Nefi ne demek? Bir şeyin olmayacağını, değil mi? Yani olumsuzluğunu ifade eder. Geçmiş zamanda bir şeyin yapılmadığını ifade eder. Nefi. Cezm de cezmediyor. Kendisinden sonra gelen fiil muzari cezmeder. Yusafir, bakın cezm olmuş. Fiilun mudariun mezmun. Cezmedilmiş fiil muzaridir. Feridun, Ferit ismi. Failun merfu'un, merfu faildir. Evet. İn yezra aliyyun yahsud. Eğer Ali ekerse yahsud ne yapar? Biçer. Hasat eder. İn harfun harftir. Yezzimu fi'leyn, iki fiil cezmeden harftir. Yezra fi'lun mudarin meczumun, cezmedilmiş fiil muzaridir. Aliyyun failun merfu, merfu faildir. Yahsud hasat ediyor. Fiilun mudarin meczumun, cezmedilmiş fiil muzaridir arkadaşlar. Ve evet manası ne? Hasat eder. Faili de hüvedir. Nereye dönüyor? Evet, Ali'ye dönüyor. Peki biz de bunları diyor i'raplandırın diyor, size söylüyor. Onun i'rabına buradan beraber bakalım. Evet, neydi bizim cümlemiz? Lem yubsir hasenun fiilen. Lem yubsir görmemiş. Hasenun hasen fiilen. Hasan fil görmedi. Burada lem görüyorsunuz cezm edatı. Yubsir fiil muzari meczum fiil muzari. Hasenun fail fiilen de mefuldür. La temzah derken la cezm edatı. Temzah cezm olmuş fiil muzari. İn yadrib es-saiq el-hisane yeteellem. İn eğer yadrib vurursa es-saiku, evet el-hisane saik ne? Şoför. Şoför ata vurursa herhalde onu eziyet ederse, değil mi? Ne yapar? Yeteellem, o at acı duyar.
Saik arkadaşlar normalde ne demek saik? Sürücü demek. Şoför demek değil mi? İşte arabacı, hayvanı güden kimse bu koşularda atın üzerine binenler ne deniliyordu? İşte o. O ata binen kişiye diyoruz arkadaşlar. İn yadrib vurursa es-saiku, evet. Eğer ki arabacı, ata binen el hisane, değil mi? Ata vurursa yeteellem acı duyar. Burada in cezmedatı yadrib fiil muzari cezm olmuş. Şart. Es-saiku fail, el hisane meful, yeteellem de ikinci fiil muzari. İn iki fiil muzari cezmeder. Şart edatıdır. Bunlardan yadrib birincisidir. Yeteellem de ikinci fiil muzaridir. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimiz inşallah onun konusuna bakalım beraberce. Ref'ul fiilil mudari, fiil muzarinin ref edilmesi, merfu olması. İnşallah onu da bir sonraki dersimizde işleyeceğiz. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Sizden bir istirhamım var. Derslerimizin diğer arkadaşlara da ulaşması için belli başlı platformlarda bunları paylaşalım. Evet, arkadaşlarımızla inşallah paylaşıp bu sevaba hep birlikte ortak olalım diyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.